Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bakın meyve soyacağız. Burada kesiyorum. Şimdi aşağı inip like atıp yorum atıp kanala abone olursan çok sevinirim. Öpüldün. Muah. Her şeyden soymadan da önce, yemeden de önce arkadaşlar meyveleri bol suda boldan boldan yıkayacağız arkadaşlar. Yıkamamızın önemi <clears throat> dışında oluşan bakteriler bir şekilde içine girebilir. Bir şeyler olabilir. Böyle bir şeyin olmasını engellemek arkadaşlar. Şimdi yıkayalım. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi içeriye gidelim ve meyvelerimizi soyalım arkadaşlar. Arkadaşlar meyvelerimiz hazır. Şimdi bıçağımızı da yıkamışız. Evet. Keskin. Hemen arkadaşlar elimize salatalığı alıyoruz. Bakın salatalık. Önce şu baş kısımlarını kestik. Sonra arkadaşlar bıçağı tutuyoruz. Bıçağı nasıl tuttuğumuz önemli değil. Böyle arkadaşlar bakın. Nasıl göstereyim? Şöyle. Bakın buradan böyle gireceğiz. Mümkün olduğunca arkadaşlar ince keselim. Çünkü içindeki etli kısmı yemek istiyoruz hepimiz. O yüzden dışındaki kabuğu olabildiğince ince keselim arkadaşlar. İşte böyle bir şey arkadaşlar. İsterseniz bakın mesela şuradan bir yol çizdiniz. Birazcık boşluk bırakırsınız. Birazcık daha kesersiniz. Bu size kalmış arkadaşlar. Yani kişiden kişiye değişebilir bu yeme şekli. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kesmeye.
Tamamdır arkadaşlar, bakın böyle kestik. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ondan önce bütün meyvelerimizi keselim arkadaşlar. Şimdi sırada elmamız var. Bir dipnot arkadaşlar. Şimdi elmamızın şurada bir tutmaçı var. Bir yere çizgi attık. Şöyle çizgi attık. Tur attırıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biraz zorlayalım. 9, 10. Evet arkadaşlar bakın. 10 turda <clears throat> 10 turda burası çıktı. Bu demek oluyor ki arkadaşlar elmamız 10 yıllık bir elma ağacının meyvesi. Bu da bir ek bilgidir arkadaşlar. Ve bunu da böyle aynı şekilde kesiyoruz diyeceğim ama aynı şekilde kesemeyiz arkadaşlar. Bakın bu düz bir şekilde, bu ise yuvarlak bir şekilde sahip. O yüzden bunu böyle yuvarlaklar çizerek, bakın şöyle yuvarlaklar çizerek kesiyoruz arkadaşlar. Arada yolumuza böyle engeller çıkabilir. Şöyle. Bunları da böyle arkadaşlar alıyoruz. Devam. Bakın arkadaşlar gene yolumuza bir adet engel çıktı. Bu engeli hemen direkt şöyle zınk diye aldık arkadaşlar bakın. <clears throat> Son bir haftada video atamadım. Çünkü annem evdeydi. Annem hastaydı. Onu rahatsız etmek istemedim. Ondan mütevellit video gelmedi. Kusura bakmayın arkadaşlar. En son arkadaşlar burada popo kısmı var. Bakın popo kısmı. Bunu da şöyle arkadaşlar bıçağımızla aldık. Tamamdır arkadaşlar. Elmamız da mis gibi oldu. Bunu da böyle kenara koyduk. Şimdi sırada mandalina var arkadaşlar. Hani bunu isterseniz tabii ki de elinizle şöyle girebilirsiniz. Ama baş kısmına birazcık şöyle bakın bıçakla girerseniz hem eliniz acımaz hem de daha rahat. Bakın misler gibi mandalinamızı soyduk arkadaşlar. Bu kadar basit. Guys, bu kadar basit. Şimdi sırada arkadaşlar portakalımız var. Kış mevsiminin en sevdiğim meyvesi arkadaşlar. Portakalı çok seviyoruz arkadaşlar. Biz ailecek 3 kilo yiyoruz arkadaşlar bir günde. Şimdi portakalın baş ve gene popo kısmı var arkadaşlar. Baş kısmından şöyle baş kısmını arkadaşlar Kestik. Popo kısmını da kestik. Şimdi arkadaşlar baş kısmından popo kısmına doğru nizami bir şekilde çizgiler çizeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, daha iyi anlamanız için coğrafya TYT 2016 arkadaşlar bakın. Meridyenler bakın şöyle şöyledir. Bakın şöyle şöyle gider. Bakın meridyen. Ama paraleller şöyle şöyle gider. Bakın şöyle şöyle gider. Meridyenler böyle böyle. Biz portakalın çemberindeki merkeze doğru ne diyorum ben ya? Meridyenler çekiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir meridyen. Bakın. Görünüyor mu bilmiyorum ama bakın meridyenler çiziyoruz. Çizdik arkadaşlar. Sonra elimizi meridyenin birinin içinden soktuk. Bakın şöyle bir açılış yaptık. Sonra bu kısmı kanırtıyoruz ve zınk açıldı arkadaşlar. Zınk, burası da bitti. Zınk, burası da bitti. Her Türk gencinin bildiği hikayeler, yemekler anlatıyorum. Ama yani ben de ileride büyük bir şef olursam, aşçı olursam, ikisi farklı biliyorsunuzdur. Daha iyi videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın soyduğumuz yiyeceklerimiz burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.